Türkiye Tamer Kıran'ı Beşiktaş'taki yöneticilik başarısıyla tanıdı. Ancak o, aynı zamanda çok başarılı bir iş adamı ve denizcilik sektörünün önde gelen isimlerinden biri. Kıran Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve aynı zamanda D T O Yönetim Kurulu üyesi olan Tamer Kıran, GİSBİR T V'ye çok özel açıklamalar yaptı. Tamer Kıran, armatörlerin son yıllarda ciddi bir kriz içerisine girdiğini ve bu durumun kısa vadede çözülmesinin zor göründüğünü söylüyor.
Kuru yük taşımacılığı maalesef çok uzun bir süredir, yani sekiz yıldır, iki bin dokuzdan beri ciddi bir kriz içerisinde zaman zaman e, yükselmeler, düzelmeler e, oldu. Fakat özellikle son iki senedir e, çok ciddi bir kan kaybetti. E, bu tabii ülkemizle ilgili direkt bir sorun değil, bu dünyadaki bir genel sorun. E, dünya ticaretinin azalması, e, deniz yoluyla taşınan yüklerin çok azalmasa bile, her yıl yüzde bir, yüzde bir buçuk, iki artsa bile e, şeye giren, servise giren gemilerin çok fazla artması arz talep dengesinde maalesef çok ciddi bir olumsuz etki yarattı. Yarattığı bu etki sebebiyle de e, kuru yük armatörleri dünya çapında e, özellikle son iki yıldır çok ciddi bir e, kriz içerisine girdi. Şu anda bu krizden çıkışla ilgili bir e, emare göremiyoruz. En azından önümüzdeki iki sene kadar daha. Hatta bazıları bunu e, iki bin on dokuzu da e, katıyorlar. E, iki bin yirmiyi de çok fazla öngöremedikleri için e, devre dışı bıraktıklarını söylüyorlar. Dolayısıyla e, çok iyi bir senaryo maalesef önümüzde yok. E, ama denizciliğin e, fıtratında bu var. İnişler oluyor, çıkışlar oluyor. E, mümkün olduğunca herkes bunlarla yaşamaya e, gayret ediyor. Etmeye de devam edecek.
Tamer Kıran, özellikle kuru yük taşımacılığında ülkemizin daha iyi yerlere gelmesinin gelişmekte olan ülkelere bağlı olduğunu söyledi.
Bundan sonra ne olacağını gelişmekte olan ülkelerdeki gelişmeler belirler. E, neden böyle söylüyorum? Çünkü kuru yükte ana madde olarak taşınan mallar e, kömür, maden, cevher, e, türevi, e, cinsi mallardır. E, bu mallar da e, daha çok gelişmekte olan ülkelerde tüketilir. E, Çin gibi, Hindistan gibi, e, işte Uzak Doğu'daki diğer Endonezya, Malezya vesaire gibi ülkelerde e, tüketilir. E, bu ülkelerde olacak geliş-, gelişmeler e, bu piyasanın ne olacağına yol gösterecektir, yön verecektir.
İyimser olmak için çok fazla veri var mı elimizde? E, çok fazla veri maalesef yok. Yani ben şimdi size sorsam e, bir norm, vatandaş olarak siz dünya ticaretinin veya Çin'in veya Hindistan'ın önümüzdeki birkaç yıl içerisinde çok büyüme göstereceğini düşünüyor musunuz diye buna kimse evet diyemez. Bizim işimizin iyi olması için buralardan pozitif haberler gelmesi gerekiyor. Nedir bunlar? İşte faizlerin düşük olması, büyümenin yüksek olması ki bunların neticesinde ticaret artsın. Artan ticaretin neticesinde biz mal taşıyalım bir yerden bir yere. Yoksa başka türlü iyimser olabilecek pek bir veri elimizde maalesef yok.